Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, bir iki hususu size duyurmak istiyorum. Birincisi, bu arkamda gördüğünüz mübarek cübbe-i şerife Halid-i Bağdadi Zülcenaheyn Hazretlerimizin Evliyaullah'ın reisi büyük velinin cübbesidir. Bir de Şah-ı Nakşibendi Hazretlerimizin cübbe-i şerifesi var. Bunlar inşallah 27. gece Cuma akşamı Hayder'de gelen kardeşlerimiz teberrüken bereketlenme niyetiyle ziyaret edeceklerdir. İkincisi, çarşamba akşamı, yani bu akşam saat 11.30'da Genç Aktivistler denen bir grup Erbakan hocamızın yanında yetişmiş kardeşlerimiz evvelce bizi de ziyaret ettiler. Bayağı birkaç gece birkaç saat konuştuk. Evvelce sohbetlerde de temas etmiştim onların Yahudinin, Siyonistlerin Kudüs üzerindeki oyunlarına ve Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizin çektikleri acılara temas ettiklerini, bize neler anlattıklarına dair bir şeyler söylemiştim. Şimdi onlar televizyonda program yaptılar. İnşallah bu gece saat 11.30'dan sonra mutlaka dinleyin, kaçırmayın. Tekrarlarda olur ama siz yani 11.30'da teravih bitmiş olur. Mutlaka dinlerseniz, bakın Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz ne zorluklar çekiyorlar. Yahudi nasıl Mescid-i Aksa'nın altını oymuş. Orada işte Bakanlar Kurulu Netanyahu Cennet Kayası'nın altında görünmeyen yerde efendim nasıl orada Bakanlar Kurulu toplantıları yapıyorlar. Mescid-i Aksa'yı yıkmak için ne planlar yapıyorlar. Müslümanlar ne çileler çekiyorlar. Bunlar ümmetin derdi, hepimizin derdi. Bizim en büyük derdimiz olması lazım olan konular. Fakat maalesef Türkiye'nin kendi iç meseleleri, bizim buradaki Müslümanların gafletleri, dalaletleri, hıyanetleri yüzünden Filistin sorunu, Gazze meselesi, Doğu Türkistan meselesi, ta Yemen'e kadar İslam coğrafyaları ne hallere düştü. Biz de burada yemekle içmekle meşgul oluyoruz. Onun için Müslümanların derdiyle dertlenmeyen bizden değildir. Hadis-i şerifine göre kesinlikle en azından bugün 11.30'da Lalegül'deki bu programı dinlemek suretiyle, dinletmek suretiyle arkadaşlarımızın o husustaki verdikleri şuurlardan efendim bilgi alalım ve en azından hassasiyet taşıyalım, duygusallık içine girelim. Yani artık elimizden ne gelir? Mübarek gecelerdeyiz. Duadan daha büyük bir şey yok. Ama insan bir şey bilmeyince dua da edemiyor. Etse bile duada gevşek ediyor. Çünkü acıyı tatması lazım. Onların yaşadıklarını yaşaması lazım. Tam yaşayamazsın ama neler yaşadıklarını en azından bilmen lazım ki biraz hislenesin yani. Mevla da kalpten gelen duayı kabul eder. Gafletle yapılan duayı kabul etmem buyuruyor. Onun için mutlaka dinleyin, dinletin, her tarafa yayalım. 11.30'da bu hususta Allah Teala cümlemize Kudüs şuuru, Filistin davasının şuurunu ihsan eylesin. Amin.